Herkese selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Abbasi Hanedanı 2. çağda ticaret açılışıyla nasıl oynanır? İkinci çağda nasıl oynamamız gerekir? Ticaret açılışı nasıl yapılır? Ticaret açılışından sonraki hamlemiz ne olmalıdır? Bunun üzerine konuşacağız. Buyurun başlayalım. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hemen gönderdik abi Böğürtlen'e. Öncüyü gezmeye çıkarttık. Abbasiler Böğürtlen'i hızlı toplar biliyorsunuz. Koyunları merkeze çektim. Buradan yaparken parça parça da peyderpey başlattığımız bir şekilde zaman kaybetmedim. 6 kişi burada, 7. adam geliyor. Şimdi bir tanesiyle attık. 7. adamla eve attık. Onu da Böğürtlen'e gönderdik. 8. adamı hemen hızlı bir şekilde nedir onun adı? Altına gönderiyoruz. Burası 7 oldu. Şimdi 7. 8. adam gelecek. 8. adam geldi abi. Onu da altına gönderdik. Şimdi 9. adam gelecek. Şu merkezde kalalım da. Önceye elimiz gidiyor. Alışkanlık yapmış. Şöyle kalalım. 8. adam gelecek burada. Geldi. Altına. Şimdi bir sonraki adam gelirken de bir sonraki adamla da hemen şöyle bu şekilde Beytül Hikmet'i yaptım. Sonraki emir altına tekrar. Şimdi buraya verdik tekrardan. Şimdi ne oldu? Ne oldu abi? Altın 2 kişi oldu. Bu tarafta şu an 7, 8. adam şimdi Böğürtlen'e girecek. 8. adam geliyor yolda. 8. adam, biz bu arada sıfırladık bak odunu. 50 değirmen, 50 ev, 100, 50 şey Beytül Hikmet 150, 50 de maden ocağı dedin mi? Etti sana 200. Buraya kadar hiçbir sıkıntı yok. Buraya kadar 8-2 açtık. Tamam mı? Burada şimdi rakibe göre 10'a 2 yapabiliriz. Şimdi ben 10'a 2'yi göstereyim. Hangi rakibe göre 10'a 2 olur onu şimdi ayrı ayrı tek tek konuşmak lazım. Video uzar. Orada şöyle yapmamız lazım. Atlı gideceksek, atlı çıkacaksak, atlı düşünüyorsanız sonraki hamlede rakipte okçu var mesela. Atlı gideceksin malum. Et fazla harcayacağı için 10'a 2 tercih edilebilir. Şimdi 10'a 2 yaptım. Sonraki çıkışta oduna verdim say. Tamam. Bunu böyle sayalım. Bunu böyle sayalım. Buradan ticaret açılışı yapacağız. Şimdi yeni gelen oduna gidecek. Odunu şey yapacağız. Şimdi buradan ticaret açılışı R harfiyle, Rize'nin R'siyle abi ticaret kanadını inşa eder. Ana market görevi görür ve tamamlandıktan sonra çağ 3, 4 veya 5 tüccar verir. Biz ikinci çağda geçeceğimiz için bize burada 3 tüccar verecek. Bu ana market görevi görüyor. Buradaki tek fark bu market olmuyor. Buradan ben bunu geçen de söyledim. Buradan deve çıkaramıyoruz. En büyük sıkıntısı bu zaten. Buradan deve çıkarsaydık daha tatlı olurdu. Buradan deve çıkmıyor maalesef. Şu anda geldi bakın. R'ye bastım. 2.45'te atladık. Ya bunun da pek önemi yok zaten. Hani buradan çıkışı şuradaymış market. Buraya verdik. Şimdi çağ atladıktan sonra kuyruk çoğaldı. Buradan 8 köylüyü aldım abi. Direkt oduna verdim abi. Tamam mı?
Yeni gelen tekrar şurayı 4 yapacağım tekrar bölteni. Bölteni tekrar 4 yapacağım. 8'ini çektim orada. 10 tane geçtiğimde 8 tane çektim. 7 çekebilin ya da 6 çeker 4'ünü bırakırsın. Sonra çıkanı oduna verirsin vesaire. O artık senin nereye istersen oraya yuvarlamana bağlı abi. Yeni geleni de oraya verecektim de hadi buraya verelim. Çektim içeriye. Bunu da buraya gönderdim. Şimdi odun toplamaya başladım. Evimi yaptım. Şeyimi, kereste dükkanımı yaptım. Şimdi çağımız geliyor bir yandan. Şimdi keresteyi toplamaya başladık. Bir tane ev attık. Niye ev attık? Bak niye ev attık? Şimdi burada nüfus yiyebilirsin ha. Bu evi atman lazım. Bu evi bu geçmeden atman lazım. Niye? Şu an bak nüfus 18 oldu. Buradan sana 3 tane verecek. 3'ünü aynı anda veriyor. Şimdi 18 ikisini vereyim birini veremeyeyim olmuyor. Üçünü aynı anda çıkaracağı için sen minimum üçlük yer açman lazım. Onun için bir evde atman lazım. Onun için oduna girmen lazım. Oduna girince keresteye girmen lazım. Anladın? Olay bu. Şimdi Abbas'ta odun da önemli. Zaten çağ atladıktan sonra bizim etle pek işimiz kalmıyor. Merkeze çıkartabiliriz burada. Yavaş yavaş bak azalmaya başladı. Şurada 2 tane yetmedi. 4'e tamamlayacağım. Şimdi bir tane köylümü alırım. Marketin ters tarafına bu tarafa abi. Buraya birazdan şimdi çağa gelene kadar zaten gelmek üzere bu yola çıktı. Biraz daha erken çıkarabilirsiniz yola. Bunu yola çıkarttım. Buraya market atacağım. Şimdi bak buradan develer çıkacak. Hemen göreceğiz. Develer gitti. Kaç getiriyor abi? 12. 12 bu yol arası 12 getiriyor. Tamam mı? Gördün. Yolu gördün. Buradan çıkarmaya devam ediyorum. Şimdi bu artı 3 zırh uygular. Bunu alıyorum genelde ama bunu acele etmeyin almakta. Çünkü rakip bu dakikalarda, bu saniyelerde saldıracak durumda değil. Zaten orduyu basamaz. Bu artı 3'ü uygulayacağız arkadaşlar. Bu artı 3 zaten develer hızlı gidiyor. Bunu atlı falan yakalayamıyor. Bunun peşine düşen atlı zarar eder. Şimdi 527'ye çıktı bizim odunumuz. Keşke bu köylüyü biraz daha erken gönderseydim. Daha tatlı olurdu. Hemen şuraya mızrak, okçu, bir tane de ahır attım. Tamam. Şuradan da 10'u almamız lazım. 6, 7, 8, 9 oldu. 10.'yu da yine ev atayım hadi. Şuradan aşağı birleşik mi? Her yer birleşik. Evet. Her binadan birer tane çaktım mı abi? Bu geldi. Buraya bir tane market attım. Bak başa baş oldu. Bak kalan oduna bak. Başa baş. Şimdi bunları duruma göre tabi rakibin de nasıl oynayacağına bağlı bu. Rakibe göre. Ya şu ikiliye gidersin ya bu ikiliye gidersin. Şununla şu gidersin ya da bununla bu gidersin. Artık o oyun tarzına göre değişebilir. Şimdi seçtim. Bu 12 getiriyor demiştik. Bunu bu tarafa verdik. Şimdi bakalım. Bunu buradan çekelim tekrar. Bu köylümüzü yerine gönderelim. Bak abi. Kardeşim sen niye 12'den artmadın? Birazdan şuraya bir dokundursun.
Buradan da buraya arkadaşlar deve basmaya başlayacaksın. Burada zaten biliyorsunuz Abbas'ta deve ucuz. Abbas'taki deve 40-40. Şimdi burada hemen de gönderebilirsin. Duruma göre ikinciyi de atabilirsin. Mesela duruma göre ikinciyi de atabilirsin. Ben iki tane yapmanızı öneririm bu arada. Onu da söyleyeyim. Hani iki tane olabilir. Bak 54 oldu. 54 altın geliyor. Burada altını hep 2 tutuyorum. Yine de altına bir tane kule atıyorum maçta. Tabi yine bakın. Açılış yaptık aslında. Bizim açılış işi bitti. Dev açılışı bu abi. Şuraya iki tane market at. Şurada ben bir tane attım demin de. Hani ikinciyi de atarsın. Bazen üçü bile atarsın. Tamam mı? Duruma göre takımlıysa. Takımlı da 3 atın. 1 ve 1'de 2 atın. Şimdi burada bunları yaparsın. Duruma göre. Adam okçu mu gitti? Ahır yaptın. Adam işte attı mı gitti? Mızrak yaptın. Mızrağı çektin. Etini oraya gönderdin. Veya merkeze tuttun. Şuraya kule attın vesaire. Ya da buradan okçu çıktın. Adam mızrak gitti. Sen okçu çıktın. Rakibin ulusuna göre bu değişir. Ha burada ticaret neye göre geçer? Ticaret her türlü geç abi. Canın istiyorsa geç. Bunun bir zararını görmüyorsun. Ulusa göre ticaret fark ediyor mu? Fark etmiyor. Yani rakip bunu ağır attı yakalayamıyor bir. Bunu İngiliz'in okçusu belki çok yoğun gelmesi lazım. Ona da ahırım var. Ahırı kullanırsın. 2. Buna ne? Buna var ya. Buna hiçbir şey fayda etmiyor. Ben size söyleyeyim. Bunu yakalaması çok zor arkadaşlar. Bu baktın yakalanacak durumda mısın? Tabii sen burada çoğalmaya devam ediyorsun. Bunu abi alıyorsun. Buradan mı vurdun? Şuraya vur. Bunu buraları yıktı mı? Buraları yıktı. Gücün yetmedi. Abi geldin merkeze. Çaktın şuraya bir tane. Gel abi. Gel abi. Çaktın şuraya bir tane. Çak abi bir tane. Çaktın abi şuraya bir tane market. Bu marketten verdin çıkışı. Hani bu şu da market bu arada. Bu da hala market. Buradan da verebilirsin. Şuraya bir eve atalım da. Buradan da verebilirsin. Buraya markete attın abi. Çıkışı yine buraya verdin. Buradan çıkarmaya devam ediyorsun. Bu ne işimize yarıyor? Şimdi oraya gelelim. Şimdi hileler açık değil. Bir şey yapamıyoruz. Bak şu an patladı etmet. Bunu maçta göstermek daha güzel. Geçen bunu gösterdim zaten. O maçta da elmas olduk biliyorsunuz. En son paylaştığımız maçta bunun uygulamalı İngiliz'e karşı görebilirsiniz. Ben buradan da gönderirim abi. Buradan da buraya gönderirim abi. Yeni çıkana da birini hatta buraya gönderirim abi. Kafa karışıklığı değil mi? Adam çıldırıyor. Adam buraya mı gideyim, buraya mı gideyim, buraya mı geleyim, buraya mı gideyim? Sen orada ne yapacaksın? Şuradan iki tane atlı çıkar abi. O atlıyı gönder. Şu adamın karşıda gezdir mesela. Şimdi baktın abi 500'e 370 altın birikiyor. Altında hala iki kişi var. Altın toplamıyoruz bile. Artı 3 zırhımı uygulayabilirim burada hemen. Odun toplamaya devam edeyim. İstersem odunu çekerim, ete girerim. Daha yoğun işte böğürtlene kayarım buradan. Giderim böğürtlen toplarım. Buradan bana zaten bak 500 dakika kaç? 8'e oldu hemen. Bak bu kadar yani ticaret açmama rağmen bu ticaret aslında uzadıkça biliyorsun ticaret süre geçtikçe bize yazıyor. Bir yandan bize yazıyor. Bir yandan süre geçiyor bize yazıyor. Burada nüfus yiyebilirsiniz abi. Şu anda bizim yediğimiz gibi bu olabilir.
Ha, buna izin vermemek lazım. Bundan sonra doğaçlama arkadaşlar. İkinci çağda buradan hızlı bir şekilde ordu çıkabilirsin. Okçu yapabilirsin, mızrak yapabilirsin. Orduyu toplayıp hızlı bir şekilde rakibe rush yapabilirsin. 3'e geç geçsen de olur. Baksana 700-600. Etin altının hazır. 3'e yumuşak geçmekte fayda var. Hızlı 3 yerine ticaret açılışını altını bu şekilde altın ticaretini sağlayıp 3'e geçtiğinde de rakibe yumuşak geçiş. Ondan sonra Gulam Arbelet ikilisiyle zaten her şeyin hazır olur. Şunu yapmasan da olur. Ben burada 3'ünü yaptım ama göstermek için yaptım. Rakibe göre, rakibin ulusuna göre yaparsınız. Bununla ilgili ayrı içerik üretmek gerekir. Şu anda ticaret açılışını görmüş olduk. Diğer açılışlar için takipte kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.